Çocuklar ne izliyorsunuz böyle?
Çok korkunç videolar izliyoruz anne.
Onları izliyorsunuz ama ya evimize gelirse Yılmaz çok korkar. Bak Yılmaz da yok şimdi.
Anne gelmez ya.
Baksana nasıl böyle videolar izliyorsunuz siz korkunç korkunç maskeliler.
Anne gelmez ya, boş ver.
Sanki bir sesler mi geliyor?
Ya anne gelmiyor falan, boş ver ya.
Bakın sesleri duyuyor musunuz? Orada bir şey duruyor. Hep size söylemiştim, gördün mü? Hemen televizyonu kapat. Kapat, bir şey duruyor orada. Hemen saklanın. Çocuklar saklanın hemen. Saklan saklan hemen saklan Yunus. Hemen saklan. Bekleyin, ben de şuraya saklanacağım. Ya bu kim ya? Şu masanın altına gireyim. Size demiştim değil mi? Size demiştim izlemeyin diye.
Çocuklar!
<gasps> Eyvah.
Çocuklar!
Çocuklar diye bağırıyor. Çok korkunç. Küçücük bir de.
Çocuklar! Ben dileneyim.
Granny'im diyor. Bu kim böyle?
Dileyeceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Çok korkunç. Hemen dışarı atalım bunu. Gel sese gel.
Ha!
Sese gel.
Bir tane çocuk. Hayır. Çocuklar.
Çocuklar diye bağırıyor. Saklan Yunus, saklan.
Bak çocuklar neredesiniz? Beni bulacağım, çorba yapacağım.
Çocuk. Seni çorba yapacağım diyor Yunus. Yunus çorba yapacakmış.
Yunus!
<gasps> Senin ismini nereden biliyor bu? İsmini nereden biliyor?
Birini ismini buradan buldum.
Nereden buldun ismini Yunus'un?
Buradan buldum anneciğim.
<gasps>
Doğduğundan izledim.
Televizyondan mı izledin? Yunus seni alacak gibi bu Buğra'nın ayaklarına bak şuradan.
Buldum, buldum, buldum.
Evimizden inşallah bir şeylerimizi götürmez. Yunus bu tarafa gel, bu tarafa gel. O, gel odaya gidelim de bizi bulamasın.
Anneciğim beni de çorba yapacağım.
Anneciğim diyor bana. Ya ay çok korkunç. Çok korkunç. Saçlarına bakın, çok uzun.
Arayayım. Bip, bip, bip. Alo! Alo!
Geliyor, telefonla konuşuyor sanki, bir şeyler yapıyor.
Alo!
Gelecek gibi sanki şimdi. Gel Buğra gidelim.
Alo!
Geliyor.
Patates var. Aa, buldum beni.
Bir şeyler görüyor.
Annem değil.
Göremiyor herhalde. Seni yak <laughs> yakaladı seni.
Yakaladım sonunda. Çorba yapacağım.
Çorba yapacaktı seni, götürdü.
Hayır.
Gel Buğra'yı götürdü. Yunus Buğra'yı çorba yapacak. Biz ne yapacağız şimdi?
Odama girdim bunu.
Bilmiyorum.
Bunu açtım.
Çorba mı yapıyor?
Evet.
Yılmaz'ı da beraber.
Geliyor.
Geliyor musun?
Sıra bende.
Sıra Yunus'u yakalayacak.
Anne de sıra bende.
Sıra Yunus'u yakalayacak. Yunus çorba, seni de tavuk yapacak.
Aa, karnı. Oh, çok güçlü. Aa.
Allah seni de götürecek şimdi.
Aa, aa.
Tamam burada.
Aa, çok güçlü.
Allah.
Ay sanki bunun maskesi düşüyor.
Tamam burada.
Kim bu? Bu kim bize bir tuzak kurmuş? <gasps> Yılmaz sen miydin bu? Yılmaz biz de diyoruz ki nasıl geldi bu evimize diyoruz. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Çok korktu abilerin ama. Kaçıracak seni şimdi abin, götürüyor. Götürüyor. Elbiseye bak, götürdü seni.